Hoş geldiniz. Niye bu map'i koydum biliyor musunuz? Bu map bu arada remake'i çok kötü olmuş. Çok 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 kötü olmuş. Bunu koydum çünkü en son bunu oynarken oyunum aşırı kasmıştı. Ve şu an kasmıyor oyunum. Denemek... Ya bu ne ya? Artık bütün maçlar böyle mi başlayacak? Yine mi? Mike. Ee, kasacak mı diye bu map'i koydum. Bu map'i bir daha ko- yani Ormond muydu bura, neydi? Bir daha koyacağımı sanmıyorum. Hiç hoşuma gitmedi çünkü son hali. Bu başka bir map olmuş ki Ormond olmamış ya. Ya şuna bak. Sürekli bir ses geliyor sanki. Merhaba. Aa, şurada geziyorlar. Kırdı paleti. Boron Gaming. Abo. Gidiyorum ben. Kız. Ee, buradan nereye? Oyun kasmıyor ya. Çok ilginç. Aa, ben hiç alışık değilim böyle. <gasps> Fengü. Fengü düştü. Feng down. Bu arada bir haberim var. Bir haberim var. I have an announcement. Bu arkayı görmüyorsunuz şu an ama ışık biraz kapattım. Ee, orası için değil. Gözüme vurduğu için ışığı kapattım. Arkada koli var. Havlu var falan, bir şeyler var. Kağıt havlu. Ee, çünkü taşınıyorum. Böyle bir durum oldu yani. Ee, ne zaman taşınıyorum? Muhtemelen iki haftaya. Bir yandan taşınıyorum. Bir yandan işte işleri halletmeye çalışıyorum. Çalış yani çalışıyorum. Bir yandan evi toparlıyorum. O yüzden ee, daha önceki taşınmamdan tecrübelisinizdir. <laughs> Elimden geldiği kadar yine içerik yapmaya çalışırım ama tam olarak bir süre veremeyebilirim. Ama çok uzun süreceğini sanmıyorum ben çünkü e, hemen internetimi bağlatan biri olduğum için.
Bak bir yerde ayak sesleri duyuyorum sürekli. <sighs> Ne yapıyorsun kız? Bencillik ettim. Ben... Ay, bu benim hatamdı. Bu benim hatamdı. Biri bana yapınca bunu çok kızıyorum. Ya otomatik biliyor musun? Resmen savunma mekanizması ya. Hiç düşünmeden hareket ettim yani. Aa! Ve burada yapıyor bunu. Kızı aldılar ve geri gitti. İnanılmaz. Shame on you! You Mike. Ay. Okay. Thanks. Arkadaşlar Overwatch'ta Widow'a bir muazzam silah gelmiş. Of. Of, gidin ve alın. Valla Battle Pass'ten aldığım mavi şeyi, ne bir şey parası var onu direkt. Ya bir seni heal'leyeyim ya. Üç. Geliyor ya. Geliyor. Gel gel gel. Hmm. Ya. Sen beni Ay pardon. Perdono. I'm sorry. Allah. Goodbye dünya. Ne yapayım ya? Kız orada olduğunu bilmiyordum ki. Aa! E e e. Düşeceğim ha. Uzakta düşeyim de onu kaldırsınlar. Gel gel. Geliyor da ha. E kaldırdılar onu. Okey. Fine by me. Burada neler var? Wow. Aa! Bu map'i bilmiyorum. O dol düştü. Burada ne var hiçbir şey bilmiyorum. Ha ha ben kesin bana kamp yapacak. Hadi git hadi git hadi git. Düşeceğim. Değdi ki. Değdi ki. It's worth it. Worth it. Al işte bu oyunda jeneratör de yaptım. Adamın peşinde de koşturdum. Save yaptım mı? Yaptım. Heal de yaptım. Ne oldu şimdi senin ettiğin o yorumlar? Ne oldu? Hı? Var ya kampı çok güzel kamp yiyeceğim ha. Kamp yemiyorum. Discordance'in mi var senin? Thank you. Ben, benim self care'im var. Hiç benimle uğraşma. Ama sen iyi bir insansın. Okey. Bıraktı onu. Ay ya hayır. İşte bu çok kötü oldu. Aa. Aa. Oldu mu şimdi bu beyaz yüzlü çocuk? Oldu mu bu? Ay keşke keşke iyilettirmeseydim kendimi ya. Paletin orada falan iyilettirseydim. <laughs> Neyse ben keyif aldım oynarken. Sonuçta bak jeneratör yaptılar. Çok tatlı bir takımdı. Adam da yani e, fena oynamadı. İyi oynadı. Fena oynamadı değil. Gerçi bir tunnel yaptı da. Bana değil. Bana da yaptı. Daha önemli değil yani, ne yapayım. Sonuçta dengeli oynayabildiğim için çok da sıkıntı değil.
Kaç kız. Aferin sana. Yeni özellik falan mı geldi buna böyle? Geçen seferki de böyle iki de... Yo, neyse perklerine bakayım. <gasps> Gitti. Noed mi? Ya bu az önceki mi? Ama yo, onun tanatofobiyası vardı. Bak bunu yemliyor. Noed'i bulun. Oo, gidiyorlar. Aa, Noed'i oraya asmış. Bir de burada bekliyor. Bir de vuruyor. Aa! Barbecue and Chili's şey, ne barbecue and Chili'si? Exhaust. Ay liten vardı. Oradan atlasaydın ya kız. Gitti gibi. Gitti. Düştün düştün ya. Hak ettin kaçmayı ama sen ya. Ah, çok üzüldüm. Hak etmiştin sen kaçmayı. Vorong Gaming. Ben böyle olunca gönderiyordum. Üzücü. Çok da güzel perkleri varmış. Bu Noed Insidious'u varmış. Ay Jolt'u varmış. Hmm. Ay ben yine en sonda. Türk bu. Neyi bilemiyor? Bu arkadaş da bilmediğimiz bir... Ha. Alfabede yazıyor. Neyse ben de ayrılayım bari chatten. Ay umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda, bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşçakalın.